Ben ilk videom. Hadi başlayalım. Sesim iyi gelsin diye oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Evet, başladık. Bulabildiğim en sessiz odadayım. Yukarıda Ali var. Oo, çok iyi aldım arkadaşlar. Şurada bir tane Rico var. Bu videodan sonra hemen bir tane short atacağım, hesap tanıtımı. Hayır. Oh, aldık arkadaşlar. Bence çok iyi gidiyoruz. Yanlış yaptığım şeyleri de söylerseniz çok iyi olur. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Aldım ve çerez. Çok iyiydik arkadaşlar. Bu video dört beş dakika olacak. Hadi bir maç daha girelim. Bot gelirse size izletmeyeceğim. Hadi. Hayır. Ölmememiz lazım arkadaşlar. Hayır. Öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi bir maç daha girdik. Ee, karşıdaki karakterler bizi zorlayabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu ilk videom olduğu için yanlış şeyler olabilir arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Öldürdük Colette'yi. Pusucu ya. Son bir maç daha giriyoruz arkadaşlar. Hmm. Tamam hadi. Bu maçtan sonra kapatıyorum kaydı. Dediğim gibi shorts gelecek. Hesap tanıtımı.
Another day, another dollar.
Jackie var altta. Dönüyor bir de. Ölmeyelim arkadaşlar. Aa, çok iyi öldürdüm. Ali var şurada. Hayır. Gelme. Gelme. Gelmeyin. Ee, arkadaşlar. Yukarıda, hayır, alttan pusu yaptılar. Hadi. Bu ilk videom olduğu için çok kısa oldu. Görüşürüz arkadaşlar.